Gördüğüm kadarıyla ailenizin çoğunluğu kadınlardan oluşuyor. Bu anlamda da kadının gücünü anlatmak istediğimiz, buna ihtiyaç duyduğumuz bu zaman diliminde çok ciddi bir birlik olma hali bu ve iyi gelme hali oluyor.
Evet, evet. Doğru. Evet.
Nasıl yani bunu, bu bir tesadüf mü? Mesela yani gerçekten on sekiz yaşına gelince çoğunlukla kadınlar mı bu ekonomik gücünü eline alıp bir e, şahane bir ailenin parçası olmaya daha heves ediyor?
Network'e baktığımızda yüzde yetmişi kadınlardan oluşuyor. Evet, doğru. Hani biz bunu gözlemlediğimizde aslında üç şey dikkat çekiyor. Ee, öncelikle kadınlar yeni bir şey denemeye çok daha hevesli ve açıklar.
Ve cesurlar değil mi?
Ve cesurlar, risk alabiliyorlar o konuda. Ee, ikinci olarak içeride o destek dediğim hani, e, topluluk içerisinde takdir görüyorlar ve değer görüyorlar.
Hı hı.
Çok aslında kültürel olarak alışık olduğumuz bir şey değil. Eleştirmeyi, yermeyi çok sevsek de, e, bir kişiyi takdir etmeyi, gerçekten çok iyi yapmışsın demeyi bilmiyoruz kültür olarak belki ama Herbalife kültürü içerisinde bu çok önemli bir değer. E, o yüzden kendilerini, e, kadınlar gerçekten iyi hissediyorlar. Aynı zamanda sadece gençler değil tabii ki. Daha çok belki de aileleriyle, e, zaman geçirmek isteyen, yani kendi çalışma saatlerini ve yerini ayarlayabilme özgürlüğü, esnekliği de kadınları, e, bu işe çekiyor ve belki yarı zamanlı, işte sadece iki üç saat günde ayırarak başlarım diyen, işte öğrenci çocukları var, onlara daha iyi bir eğitim sunmak istiyorum diye başlayan kadınların, e, aslında bunu bir kariyer olarak da yapabileceğimi, iş olarak ben bunu yapabilirim özgüvenini kazandıktan sonra basamakları tırmandığına tanık oluyoruz. Bu da gerçekten çok kıymetli. Yani kadınların iş gücüne katılması zaten çok kıymetli ama o özgüvenlerinin gelip kendilerini yani hayatta da, e, bir şey başarabilmenin her yönde bence katkısı var hayata, aileye, düzene.